Merhaba değerli yatırımcılar ve sevgili BROKER NK ailesi, videomuza hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun diyorum. Evet, bugün maalesef İstanbul'da bir deprem meydana geldi. Aslında hepimizi çok ciddi korkuttu. Altının üzerinde bir oranda bir deprem oldu. Bu da gerçekten aslında çok da yüksek, zaten hissedilen de fazla olmuş. Lakin Allah'a şükürler olsun, ne can kaybı ne mal kaybı, doğru düzgün hiçbir şey yok. Umarım bu deprem böyle kalır ve devamı da gelmez arkadaşlar. Öncelikle bütün İstanbulluları ve tüm Türk milletine tekrardan geçmiş olsun diyorum. Evet değerli dostlar, videoya başlamadan önce yine bir talebimiz var. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ki güzellikler paylaştıkça çoğalsın. İnsanlar bilgilendirmeye devam etsin. Öncelikle endeksimizin analiziyle bir başlayalım istiyorum. Dostlar biliyorsunuz ki burada bir daralan formasyonumuz var ve bundan sıkça bahsettik. 9440'ların üzerine atmamız lazım. Atmadığımız takdirde hala 9250, 9220 bu destek bölgelerin altına verme ihtimali var. O yüzden de bu noktalara dikkat edeceğiz demiştim. Şu an itibariyle hala kanaldayız. Hala riskimiz devam ediyor. Hala endeksimiz düşüş trendine girebilir. O yüzden hızlı bir şekilde, yani ufak bir pozitif haberle 9440'ların üzerine doğru bir toparlanmaya ihtiyacımız var. Bunu öncelikle söyleyeyim. Artık yavaş yavaş karar aşamasına geldiğinde söyleyebiliriz. Yani hadi yarın da oyalasın, hadi cuma da. Yani cuma veya pazartesi, önümüzdeki hafta pazartesi itibariyle endeksimiz aslında karar verecek. Cuma günü beni risk biliyorsunuz ki beni her zaman korkutur. O yüzden hani cuma gününe doğru endeksimizin yolunu yukarı yönlü belirlemesini istiyorum. Eğer belirlemezse cuma günü biliyorsunuz bazen saçma sapan haberler gelebiliyor. Beklemediğimiz turbun büyüğü küçüğü yanı azı bir şey artık bir şekilde bir haber gelebiliyor. O yüzden cuma gününe belki %50 bile nakitte girebilirim. Eğer dirençte kırmazsa minimum %50 nakitte bile girebilirim. Bunu tekrardan söylemiş olayım. Zaten yarın veya cuma günü bir video çalışması yaparım. Evet, şimdi çok fazla talep vardı. Taleplerden bir tanesi Odin'di arkadaşlar. Odin teknoloji ile ilgili hocam taban hareketler devam ediyor. Ne yapacağız? İşte elimizde Odin vardı. Ne yapmamız lazım tarzında. Öncelikle değerli dostlar, bu zamanında bizim model portföyümüze girmiş ve 160 lira hedefiyle hedefini tamamlamıştı model portföyde. O zaman direnç bölgesi, burada gördüğünüz gibi bir direnç hedefimiz vardı. Bu direnç hedefi gerçekleşti. Hatta şöyle gösterelim. Evet, şuralar 158-160 bölgesi trend hedefiydi. Burası kırıldığı takdirde üstüne isterseniz taşıyın ama altına verdiği takdirde stop, yani kar realizasyonunuzu gerçekleştirin demiştim. Ama ardından negatif kanal trendi vesaire derken 102-106 aralığına gelmesini kesin bekliyorum. Orada bir gap var demiştim. Geldi ama o günde maalesef çok da kötü bir kapla beraber geldi. O gün tabana vurdu. Kapın sebebi birazdan hepsini detaylı vereceğim. Düşüşün sebebini öncelikle öğrenmeniz lazım. Birçok insan hala neden düşüyor? Neden böyle oldu hocam? Neden böyle falan gibi sorular geliyor. Öncelikle tüm nedenlerinizi gerçekleştirelim. Sonra teknik olarak da değerlendireceğiz. Ama teknikten ziyade durumun birazcık takas ve haberlerle alakalı olduğunu söyleyebilirim.
21'inde gelen bir kap var arkadaşlar Odin Teknoloji'ye. Daha doğrusu genele. Burada işte AGO vesaire de var ama Odin'le ilgili çok yüklü bir satış. Yani kısacası 10 milyon civarında bir, ya da 8,5 milyon lotluk bir civarda satışın borsada işlem gören tipe dönüşmesiyle beraber o gün taban yedi. Direkt salı günü de taban açtı. Tabana da kaldıramadılar. Arkadaşlar tabii ki biz burada önemli olan her zaman nedir? AKD tarafındaki durumlar. Aracı kurum dağılım ve takas analizine baktığımızda da gördüğünüz gibi şirketin zaten en yüklü takası bulunduran 11 milyon lot civarında Deniz Yatırım'dı. Deniz Yatırım'ın ardından da bu tahtanın tahtacısı olan QNB Yatırım var arkadaşlar ki Cengiz Avcı var. Sürekli biliyorsunuz Cengiz Avcı QNB tarafında muhtemelen takas tarafında da alımlarını gerçekleştiriyordu. Lotunu arttırıyordu ki hala ortaklığı devam ediyor ve Cengiz Avcı'nın da daha satış durumu yok. Umarım birazdan o umarım kısmına da geleceğim detaylı bir şekilde. Durum basit bu. Deniz tarafından mal çıkacak. Muhtemelen buradaki 10 milyonluk mal çıkacak arkadaşlar. En azından 8,5 milyonu çıkacak. Bu kesin. İlk tabanda maalesef gide gide 280 bin lot gidebildi. Onu da söyleyeyim. Yani 21 ve 21'inde kap geldiği için 21 ve 22'sindeki aracı kurumda AKD'sine baktığımızda sadece 284 bin lotluk bir çıkış gerçekleşebildiğini görüyoruz. Toplamda bunun 8 milyon civarında bir satışa konu olacağını da bilmemiz lazım. Yani bu birkaç tane daha taban sürebilir arkadaşlar. Bu tabanlarda tabii ki her tabanda biraz daha yüklü mallar alınacağını düşünüyorum. Belirli bir tabandan sonra bu mal tamamen kaldırılacaktır. Bu malı Cengiz Avcı karşılarsa eyvallah. O zaman sorun yok. Cengiz Avcı bu malı karşılar, alır malı toparlar ise o zaman bu malı tekrar sürer ve güzel kısa vadede tepkiler gelebilir. Ama bunun ardından Cengiz Avcı da böyle bir satış kapı atarsa o zaman Odin Teknoloji ile ilgili kısa vadede hatta bir tık orta vadeye varan bir negatiflik söz konusu da olacaktır arkadaşlar. Bunu da özellikle söylemiş olayım. Şirketin genel rasyolarına ve temeline baktığımızda zaten bak 11 milyon tabanda var, görüyor musun? Yani hemen hemen denizdeki mal orada var ki KY de vardır tabii ama 1900 emir desen toplasan 11 milyon lotluk bir satış var. Peki şirketimizin rasyoları ne durumda? Ona bir bakalım. Arkadaşlar 10 milyar piyasa değerine sahip, yaklaşık 2 milyar civarında da öz sermayeye sahip bir şirket. Şirketin en en önemli kısmı bir teknoloji firması. O yüzden zaten 5 PDD, FK25 bunlar artık kabul edilebilir oranlar. En büyük avantajı da piyasada 25 milyon lotunun olması. Bu açıkça söylemek gerekirse Odin için en değerli kısım. Çünkü az lot toplandığı takdirde büyük primlere gebedir. Her zaman böyledir. Teknolojiler de bu dönemde düşüyorken biraz Odin'in bu satış kapı bozdu. Şunu söylemem lazım. Dostlar muhtemelen de gerçi haftalık bazda da bir bakmak lazım bunun teknik durumuna ama Ortalama yani 85 ilk etapta, ardından 75'lere kadar düşüş trendi devam edebilir. Bu noktalara dikkatli olmakta fayda var. 75 noktası bir tık daha güçlü bir destek. Buralara kadar sürüm negatif anlamda satış gerçekleşebilir. Maliyet çekme. Hocam bizim bir yatırımcımızın bir de şöyle bir şeyi var. Ya taban gidiyor ya, tabandan alayım tabandan satayım ihtimali. Bunu kovalayan da bir kitle var. Dostlar şunu söyleyeyim, bu normal bir düşüş değil. Bu patron satışı. O yüzden bunu bilin. O yüzden de her tabanda mal alacağım diye koşturmayın. Sabırlı olun. Doğru yerde maliyet çekin. Diğer türlü de tabii ki malı satal yapabilmek için de yani o elindeki tüm parası Odin'de olanlar için büyük bir tabii ki yıkım ve sıkıntı. Bu da ayrı bir durum. Yani eğer elinde tabii ki ortalama yapabilecek bir paran varsa ortalama yaparsın. Doğru RSI'de tepki alır şirket. Kesinlikle en kötü maliyetinde, hatta belki biraz karlı bile çıkabilirsin. Ama tüm paran Odin'de ise muhtemelen satış fırsatı bile vermeden verdiği dönemde de zaten muhtemelen yukarıya sürerler. Bunu tekrardan hatırlatmış olalım. Ve Twitter'da Twitter adresimiz BrokerNK, Telegram BrokerNK Borsa Analizi kanallarında da bir paylaşım yaptım. Dedim ki dostlar birkaç sorunuza bakalım diye. 3 tane soru geldi. Arkadaşlar bunlar çekilişle geldi. Europower sorulmuş. Kısa bir Europower teknik analizi de yapmak istiyorum. Europower da bak doğru yerlere geliyor. Yani maliyet yapmak, tepki kovalamak adına şunu söyleyebilirim. 25.74 değerlendirilebilir. 25.70'e doğru Europower'da tekrardan hani tepki kovalamak, ortalama yapmak için değerlendirilebilecek bir teknik destektir. Bundan önce biliyorsunuz ki 25 liralardan bir trend yakalayıp 40 liralara kadar yaklaşık %100'e yakın bir prim hareketi geldi. %70 diyelim. Şimdi tekrar aynı desteğe geliyor. Yine RSI aşırı satım bölgesine çok yakın. O yüzden yine bu tepki gelecekse bu noktadan gelebilir. O yüzden bu desteği değerlendirebilirsiniz dostlar. Alt destekte 24.70 olacaktır. Pozitif kanal içinde 29 liranın kırılması lazım. Metur'u sormuş Ali Bey. Metur'la ilgili durum nedir? Evet, Metur'da bir düzeltme yaşıyor. Metur'la ilgili şunu söylemek lazım. Ara destek 18.40'ın altına verdik. Eyvallah, tamam. Ama 17.60'ın altına vermememiz lazım. 17.60 ve 17 kritik pozitif kanal desteklerimiz olacak. Eğer bu desteklerde tutunmaya başarırsa Metemtur tekrardan yükselende bir trend oluşturabilir. Tekrar 19.80 20.70'lere doğru bir trend hareketliliği gerçekleştirebilir. Ama öncelik olarak 17.70 ve 17 lira destekleri de takip edilecektir. Segyo'ya geldiğimizde Segyo ile ilgili de şunu söyleyebiliriz. Teknik olarak desteğimizin Segyo'da evet 4.44 direncimiz, 3.98 desteğimiz hala. Yani şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bu tahta çok operasyon yiyen bir şirket. Yani taban tavan tavan taban taban, bir daha tavan tavan, bir daha taban taban. Şimdi tekrar tutunuyor, aynı noktalara gelmiş. Buralarda ortalama yapıp tekrar yukarıda hani 5.20'lerde bırakılan gapler beklenebilir mi? Sabırlıysan evet beklenebilir. Şurada olduğu gibi akümülasyon yapar, biraz toparlama yapar, sonra tekrardan da sürebilirler. Çünkü arkadaşlar şunu unutmamak lazım. Hatta evet burayı saymayalım. Şurayı Mart 2024 desen Bir yılı geçmiş bir süredir Segyo 4 liranın altını görmüyor. O yüzden 4 lira bölgesinin ortalama yapmak ve tepki kovalamak adına fırsat noktaları olduğunu söyleyebiliriz. Yani buralarda kademeli alın tabii ki, hani çok anormal bir haber gelir falan, ayrı bir süreç ama onun haricinde 4 lira desteğinde değerlendirilebilir. 4.60, 4.70 ve 5.24 hedefleriyle taşınabilir. Evet değerli dostlar, bir de şunu söylemek lazım. Kısaca bir de model portföy ve bülten tarafında çalışmalarımız var üyelerimizle ilgili. Endeksimiz Cuma günü çok kötüydü. Zaten baktığınız çok şirkette negatif ayrışmalar devam ediyor. Biz de 3 tane hisse senedi yazmıştık. Bunlara kısaca değineceğim. Adel ve Açsel'e bakacağım. Adel ve Açsel'le ilgili bültende verdiğim şirketler. Bunlarla ilgili notlar belli. Hatta bakın burada yazıyor. Çok yüksek açmazsa alım yapın. 37'ye kadar takip edin. Aynen 34 bölgelerine doğru bir çekilme yaptı. Ardından 33.90 bölgesi olan ana trendimiz %9 civarında Adel Cuma günü karını verdi. Acıselsan'a geldiğimizde bu birazcık daha sığ bir tahtaydı. Bu tahtayla ilgili de destek bölgesine doğru hatta görüyorsunuz yani 120'den başlayın ama 116'ya kadar da çekilme durumuna göre kademeli toplayın. 120 118'lere kadar anlıkta gitti. Ardından 126 ara direncimizi kırdı. 133'e kadar uzayamadı. 130'dan döndü. Ama yine gün sonunda Acıselsan'da %6,5 %10 civarında para verdi. Şunu söyleyeyim dostlar. 124 lira üzerine kalıcı olmaya devam ettiği takdirde 133.80'e kadar Acıselsan taşınabilir. Ama 124'ün altına verdiği anda bülten notunu değerlendirerek kar realizasyonunuzu yapacaksınız. Bakın bu şirketlerde sadece bir günde salı günü verdim ve bir gün içerisinde ortalama %7-7,5 bandında para kazandırdık. Borsanın durumu böyleyken ve gerçekten kolay bir dönemde değiliz. Stres yönetimi ve sıkıntı dönemi bayağı bir yüksek ama bu paraları kazanabiliyoruz. İşte tek isteğim Odin'e gidip mesela Odin gibi bir şirkete bütün paranı bağlarsan ne Açsel alabilirsin ne gidip Adel alabilirsin. Paranızı sepet yapın. Hatta farklı sektörler olmak kaydıyla dağıtın. Böyle mesela Açsel'de para mı kat? Hemen karını al baba, nakde dön, bekle. Yeni bir potansiyel geldi mi hop ona gir. Realizasyon hop bekle. Adel gir çık. Ama alayım bekleyeyim değil. Dirençlere dikkat et ve yukarı gitmiş ki çok da büyük rehavetlere girip de saçma sapan bekleme. Beklersen sana ters dönebilir arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Dikkatli olun. Evet, bugünkü değerlendirmelerim bu şekilde arkadaşlar. Sizler de üye olmak istiyorsanız, aramıza üye olarak katılmak istiyorsanız kısa bir süreliğine çok uygun fiyatlı ilerleyeceğiz. Bunu söylüyorum, zam yapmamaya devam ediyorum. O yüzden üyelik sistemimize katıl butonuna dahil olabilirsiniz. Onun haricinde ücretsiz bir şekilde de abone ol butonundan ailemize katılabilir ve bu fırsatlardan yararlanmaya devam edebilirsiniz. Her şey gönlünüzce olsun. Başarılar diliyorum.